Geçmiş zamanda yaşlı bir adamın tek gelir kaynağı olan bir gözü kör bir atı varmış. Her gün atıyla işe çıkar, akşamları da kazandığı paranın üçte ikisini atın otuna, yemine harcar, geri kalanıyla da evinin ihtiyaçlarını görürmüş. Adam iyice yaşlanınca oğlunu yanına çağırmış. Oğlum demiş, ben artık yaşlandım. Bundan sonra atımla işe sen çık, evimizin ihtiyaçlarını da sen karşıla demiş. Oğlu ise babasının sözünü tutmuş, her gün atından işe çıkmaya başlamış. Akşamları kazancının büyük kısmını ata harcamak zoruna gitmeye başlamış. Başlamış atın rızkından çalmaya. Akşamları ata ot verirken gözünün gören tarafından otu koymuş, gözünün kör tarafından da otun yarısını çalmaya başlamış. Bu böyle uzun bir zaman devam edince oğlu babasının yanına varmış. Baba demiş, sen yıllarca ata boşuna fazladan ot yedirmişsin. Ben akşamları atın gözünün gördüğü tarafından otu koyuyorum, gözünün kör tarafından da yarısını çalıyorum demiş. Babası ise oğlum ata iyi bak, böyle devam edersen yakında atın dişlerini sayarsın demiş. Oğlu ise babasının bu sözlerinden hiçbir şey anlamamış. Yine atın rızkından çalmaya devam etmiş. Bir gün ahıra varıp atı koşmaya gidince bir bakmış ki at sırt üstü yatmış, nalları tikmiş, dişlerini de açmış. O panikle koşarak babasının yanına gitmiş. Baba demiş, at sırt üstü yatmış, nalları da tikmiş demiş. Babası ise peki oğlum demiş, atın dişlerini saydın mı demiş. Oğlu ise baba o panikle dişlerini sayamadım demiş. Babası ise işte oğlum sen o kadar vefasız bir insansın demiş. Velhasıl kelam ki insanoğlu hem nankör hem de vefasızdır. Ne elindekilerin kıymetini bilir ne de şükrünü. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun kardeşler.